Videom.
Başladım. Öncelikle bize merhaba arkadaşlar. Bugünle birlikte ne çekiyoruz kardeşim?
Among Us.
Tıp tıp tıp. Evet arkadaşlar, bugün Among Us oynuyoruz. Hemen girelim.
Among Us değil, Among Us.
<laughs> What?
Aman
Girdik. Aha.
giriyoruz.
Karakterim bu. Tıt tıt tıt.
Kafanda ama kus olması gerekiyor.
Adım Murder. Ben kafamı şöyle yapayım.
Ama kafanda böyle kus olması gerekiyor.
Bugün maskeli olacağım. Arkadaşlar yorumlarda yazın ne olur. Bakın bir sürü seçenek var. Video durdurup bakabilirsiniz hepsine. Böyle kral tacı var. Ama ben kral tacı olacağım. Ve kral giysisi.
Babamda da yapınca babamda da Among Us.
Burak.
Seçme seni ben yapayım.
Tamam.
Çünkü ben onda Yesi'nin o büyük aksını yapacağım.
Burak az sessiz olsana. Evet arkadaşlar girdi. Ben kral oyuncu olduğum için kral tacı taktım derken katilim. Alo ajan, ben katilim. İnanıyor musun? Aa, Bugs Bunny. Aa, Bugs Bunny ne haber?
Öldür onu.
Yok, öldürürsem buraya geliyorlar bayağı bir. Kameraya bakarlarsa öldürürüm. Ama kameraya çok girip çıkıyorlar ya. Sabotaj yapayım. Şurayı kapatalım. Tamam, alarmmış bu. Çıkalım buradan.
Yapma.
Aa, alarma gidiyorum.
Yapma.
Niye?
Çünkü katiller yapmadan kazanır.
Biliyorum. Evet, kilitledim kapıyı. Oha, herkes burada lan. Niye buradasın ha?
Herkese.
Her yeri kapatıyorum arkadaşlar. Açıldı.
Öldürme.
Şimdi benim arkadaşım kim, katil arkadaşım? Sarıydı değil mi? Aynen sarıydı. Şu arkadaş. Impostermış bu. Gel imposter, seni bir öldüreyim.
Hayır, görürler seni.
Şaka şaka. Buradan.
Her yeri kapattım.
Bu ne varmış? <laughs> Ya yanlışlıkla öldürdüm ya. <laughs> Yanlışlıkla öldürdüm.
<laughs> Ay. Turuncuyu ben niye öldürüyorum? Abi ve imposter her şeyi gördü. Ben imposter'a veriyorum. Bana söylüyorlar lime yeşil diyorlar. Ben katilim diyorlar. Ben değilim abi. No. No. Innocent. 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 I'm innocent. I'm innocent.
Ama sensin.
Ya elenmek istemiyorum ilk turdan. Ya yanlışlıkla gittim mi? Yumurta kafa. Selfie hole on me face. Sus. Sus.
Eğleneceksin.
Sus. Hayır ya. Ben katil değildim yalancılar. Yalancılar. Evet arkadaşlar, oyundan çıkıyoruz. Hadi girelim bir tanesine daha. Kral tacım var. Yok. Çocuğumuz olsun. Hayır. Neyse, robot güzel. Robot. En iyisi Private.
İlk robot.
Şimdi herkesten kaçacağız. Kimi görürse.
Siyah.
Şimdi herkesten kaçacağız. Şu haritaya bakalım. Tamam. Şurada. Arkadaşlar, video 10 dakika olursa bitireceğim. Çünkü artık böyle bir karar verdim. 10 dakika veya üzeri veya altında bitirmeyeceğim.
Bir de herkes seni yine eğliyormuş.
10 dakika üzerinde ama 11 dakikaya gelmeyecek bir şekilde bitirebilirim. Doktor var orada.
Doktor seni iğne batırır.
Evet. Det, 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 det. Abi mezarcı. O Türk. Türk var. La la la. Şa şa şa. Türkiye la la la. Gel beni öldürebilirsin. Açık bir yerdeyim. Tam da herkesin görebileceği bir yer. Mezarcı. Beni Türk zannetmiyorlar çünkü murder. Katilim ben. Evet, gerçekten katilim yani. Adım da katil.
Ama katil değilsin.
Gelin. Ha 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 ha.
Doktor diyor.
Ay doktor katil. Doktor katil dedim. Tövbe. Kim katil?
Ben de kim?
Mezarcı bir şey yazar mı? Türk'üm. Türk'üm.
Yeşil yaz. Belki yeşildir.
Türkiye. Bu ne be? Türkiye.
İyi.
Türkiye. Türkiye.
Yeşildir kaldı belki. Belki doktordur.
Türkiye.
Türkiye en kötüsü.
Niye? Türkiye.
En kötüsü.
Ben Türk'üm.
Güzeli.
Ben Türk'üm.
Sen en güzel Türk'sün, en kötü ve en güzel.
Katil kim?
Bilmem yoksa doktor mu?
Katil kim? Kardeş ne yapayım?
Kardeş.
Katil kim? Katil.
Tamam ama bu oyun
Katil kim? Katil. <gasps> Bana katil diyorlar. Abi ben zaten öbür tur katil. Ben de skip. Ben skip vote'a veriyorum. Katil skip. Katil skip. Katil skip. Siyah gördüm. Oo.
0-0 mı kaç?
Siyah. Pembe. Katil. Kimse eğlenmedi. Siyah beyaz beyaz katil. Yani şey de atabilir mezarcı. İftira da atabilir. Ama ben mezarcıya güvenmiyorum. <laughs> Ne yalan söyleyeyim. Arkadaşlar
O ne bu ne?
orada bir şey yok. Arkadaşlar bu şeyden sonra, turdan sonra video bitireceğim. Oo. Bu admini anlamadım hala ne yapıyor. Buna da ekle ekle. Buraya ekle. Uper Engin'e de niye bu kadar kişi var? Abi A M A A bu sabotaj.
Pembe.
A bu sabotaj yaparken yakaladım onu. Pembe katil.
Pembe ölüyor musun?
Katil çünkü o.
Pembe ölünce ama kazanmıyor musun? Ya geliyor.
Tam bir şey yapmaz. Açık alandayız.
Abi gitmedi.
Ya abi emergenciye niye basıyorsun? Tamam. Şimdi pembe katil. Ona hemfikiriz. Pembeye
Kim yaptı?
siyah
Ya.
yalan mı? Dıdıf dıf dıdıf.
Yoksa mor mu?
Yalan mı?
Yoksa doktor mu?
Bence mezarcı abi.
Kime eliyorsun?
Pink sus.
Mor mu pembe mi? Pink mi?
Pink
Eğlendim pink.
murder. Pink no murder.
Doktor.
Pink murder değil diyorum. Pink no murder. <gasps> Pink and green diyor. Abi Türküz ya. Her şey yapıyorlar. Türk olmanın zararları. Niye Türklere böyle
Dese.
bir şey yapıyorsunuz? Hı?
Kaybettiniz. Tiki tiki tiki. Kaybet.
Ay uvu katil. Hawk.
Hayır.
Hawk var. Abi. Ya gidiyor pembe. Çünkü pembe katil o. Bak bana vermiş. Beni eleyecekmiş. Çünkü sabotaj ediyordu ama bir iki katil daha var.
Katil değil miyiz?
O katil. Bir tane daha katil var.
O da kim?
Şimdi bilmem.
Belki siyahtır.
Doktor olabilir bak. Doktor çok yanımda dolaşıyor ve duruyor. Belki sabotaj yaptığı için duruyordu. Çünkü sabotaj yaptıktan sonra çıkmak için durman lazım. Çünkü ben de yaşadım onu. Az önce öbür turda katil olduğumda arkadaşlar. Şimdi bu video herhalde 1 Ekim'de yayınlanır. Herhalde ama o da. Ya 29 ay ya 30'da yayınlanır. Ya da 1 Ekim'de yayınlanır. Ama bunu ben 1 Ekim'de yayınlarım herhalde. Aynen 1 Ekim yayınlarım yarın. Şu an 30 Ekim ama siz 1 Ekim'de izleyeceksiniz. Ay 30 Ekim diyorum.
Oh, yap.
Yaptım. Niye bir daha beni gönderdi?
Mor öldü.
Ben mi öldüm?
Mor mor.
Abi chips. Ya abi şey ne renkti Burak?
Ama mor katil değil. Ne?
Aa admin diyor. Ben adminim abi. Ben yok ben değilim.
Ah. No, admin değil. Admin olmaz. Admin niye olsun? Admin niye olsun? Ama belki şeyi de söyle. Green ile blue diyor. Green veya blue. Orange falan. Sahil dep. Sahil dep. Yellow falan. Yani boşu boşuna bir görmüyorlar. Yani görmüyorlar bizi. Katil miyiz değil miyiz ama atıyorlar. Ya bari oyu geç yani. Vay mi? Abi sahil dep git. Çünkü Türksün ama değildim diyorsun. Yalancı. Yalancı. Yalancı.
Birkaç öldü.
Aha, kahverengi impostor. Oo, kazandık. Kazandık. Victory. Doktor mormuş. Ya günahını yedik. Günahını ham diye yedim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kardeşimin kanalına abone olun. Kardeşimin de kanalına abone olun.
Ama eskiden yoktu.
Evet ve like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kardeşimin kanalına abone olun ve bye. Bye.